Bu kelimeyi okuyalım. Bunun okunuşunu normalde about diye öğreniyoruz, değil mi? Hatta okunuşlar aklımızda kalsın diye şöyle yazıyoruz falan. Telaffuzları bu şekilde öğrenmeyeceğiz. Bakın, İngilizce'de bir kelimenin telaffuzunu öğrenirken fonetik alfabedeki karşılığını görmemiz lazım. Bakın. About. Başındaki şu harfi görüyorsunuz. Ters E'ye benziyor. İngilizcenin fonetik alfabesinde Türkçe'de olmayan sesler var. Biz bu sesleri aynen olması gerektiği gibi öğrenirsek telaffuzumuzu çok güzel düzeltebiliriz. Ben şimdi size çok önemli bir ses olan schwa'yı öğreteceğim. Fonetik alfabedeki bütün sesli harfler burada ve tam ortada schwa var. Diğer harfleri ben size önümüzdeki videolarda öğreteceğim. Ama schwa çok önemli. Çünkü schwa sesi ağzımızı hiç oynatmadan düz durduğumuzda çıkardığımız ses oluyor. Yani şu. Ö. Ee, bu şu arkadaşlar. Bu kelimeyi şöyle okuyacağız. About. Peki bu kelime away diye öğrenip duruyorduk. Ben W'nun okunuşunu da öğrettim size. Şimdi bunu okuyacağız beraber. Away. Bakın, away değil, away. Away. Far away.